Yayınlar dileyelim. Tabii plastik, cam, metal, karton gibi atıklar artık çöpe değil geri dönüşüme gidecek. Depozito iade sistemi 2022 yılında hizmete giriyor artık. Bu konuyu konuşacağız. Yanımızda PAGEV Başkanı Sayın Yavuz Eroğlu var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyelim efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rıfat Bey.
Tabii efendim, hiç kuşkusuz hem çevreye hem de ekonomiye katkıları olacak ama öncelikle sistem nasıl işleyecek bunu soralım.
Tabii ki. Şimdi depozito sistemi dünyada 15 ülkede uygulanıyor. Nasıl uygulanıyor? Şu şekilde uygulanıyor. Siz bir tüketici olarak gittiniz, alışveriş noktasından ambalajlı bir içecek aldınız. Örneğin su aldınız. Aldığınız suyu tükettiniz. İşiniz bittikten sonra ambalajını tekrar satın alma noktasına, depozito noktasına geri götürdüğünüzde bunun karşılığında size madden bir ödüllendirme olacak. Ne olacak? Bu bir maddi bedel olabilir büyük ihtimalle veya bir alışveriş puanı olarak sistemi sizi teşvik eden, geri dönüşüm miktarlarını arttırmak amacıyla uygulanan bir yöntem. Demin dediğim gibi sistem bu şekilde çalışıyor. Dünyanın birçok ülkesinde de bu şekliyle uygulanıyor. Ciddi anlamda da tüketicilere de burada bir ödül verdiği için tüketiciler bir nevi geri dönüşümün artık bir gönüllü neferi haline geliyor.
Peki efendim ne gibi avantajlar sunuyor? Özellikle 3 madde vardı. Yayın öncesi bana bahsetmiştiniz. Bunu da ifade edebilir misiniz?
Tabii. Şimdi şöyle bir düşünelim tüketici gözüyle. Bu depozito iade sisteminin 3 tane çıktısı olabilir. A şıkkı, ürünü aldım, kullandım, geri götürdüm, depozito bedelini geri aldım. Ne oldu bunun sonucunda? Ben bir bedel geri aldım. Çevre kazandı, bunlar geri dönüşüme gitti. Sanayi kazandı, geri dönüşüm ham maddesi elde etti. Birinci şık bu. İkinci şık, ürünü aldım, kullandım, bedelini ödedim, depozito bedeli de var fiyatın içinde. Ama geri götürmedim. Yani ne yaptım? Çöpe attım, çevreye atmış olabilir ki en istemediğimiz şey. Ama böyle bir sonuç oldu. İade etmedim. Bu durumda ne oluyor? O baştan ürünün fiyatı içindeki bedel bu sefer sisteme, yani devlete kalıyor. Dolayısıyla devlet de bununla ne yapıyor? Siz madem bunu geri götürmediniz, o zaman ben bu masrafla sizin geri dönüşümle alakalı atık sistemini kurdurmak, geri dönüşüm sistemini desteklemek için bu bedeli kullanacağım diyor. Yine bu sefer çevre kazanıyor işin doğrusu. Üçüncü şık nedir? Dünyada diğer ülkelerde de yapılan bir şey. Ya biz bunları aldık, tükettik. Biz bunları kendimiz götüreceğine toplayalım.
Çocuğumuza verelim, gitsin bununla kendine harçlık yapsın. Veya apartman olarak toplayalım. Görevli veya ihtiyacı olan bir arkadaş var, ona verelim. Gitsin o depozito noktasına iade etsin, bedeli alsın. Ne oldu? Hem iade edildiği için çevre kazandı, hem sosyal sorumluluk anlamında, ciddi anlamda dayanışma anlamında toplumsal bir fayda elde edilmiş oldu. Dolayısıyla bu üç çıktıdan birinin elde edileceği her yönüyle kazan kazana dayanan bir sistem.
Efendim, rakamsal bazda ifade edecek olursak ne kadarlık bir içecek ambalajının dönüştürülmesi hedefleniyor?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Önce ülkemizde bugün itibariyle 20 milyar içecek ambalajı bir senede tüketiliyor. Bunun 2030'da ise aşağı yukarı 30 milyarı bulması bekleniyor. Dolayısıyla ciddi rakamlardan bahsediyoruz. Tüketilen içecek ambalajının aşağı yukarı 9 milyar adedi tek kullanımlık PET ambalajlar, plastik, diğerleri metal, cam ambalajlardan oluşuyor. Bu ambalajların geri dönüştürülmesiyle, yani depozito iade sistemiyle elde edeceğimiz sonuçlar tahmini olarak bizim minimum 1,4 milyar liralık ekonomiye bir katkı sağlanacak ve bu katkının yanında da bunların geri dönüştürülmesiyle birlikte 1 milyon ton atığın geri dönüştürülmesi sağlanarak çevresel de büyük bir fayda elde edilmiş olacak.